Bir canlı yayının üzerine bir canlı yayın daha. Sonra bir gösterme oldu. Böyle sohbet varmış bunda. Oyunları inceledik bayağı bir. Online sohbete mesela ben bir giriyorum. Mesela <clears throat> Titan oyuncu. Mesela Titan oyuncu gizli. Sen şuna bir gireyim. Anasını. Tamam. Direkt mesaj var bir. Dur. Direkt mesaj. Kullanıcı adı. Problem. Neyse. Chat böyle. IQ soruları var. Bu 5 dakikalık olacak. Çünkü az önceki 15 dakika. Haftalık IQ. Bunlar zor. Sezonluk IQ. Sezon 2 kolay. Haydi. Heh. 2 ya. Hangisinin hiç kostüm yoktu? Mr. P, Amber, Primo. Amber. Oyunda toplamda kaç karakter vardı? 44. Bakın grubun. Oyun. Başlığı Meksika diyor benim. Pamuk kızı kimdi? Jesse. Jesse dedi. Şu başarıyla gönderir. Tamam. Lan. Sizin. Tamam. Ödüllü IQ şampiyonlarına bir bakayım IQ. Oo. Allah. Haftalık. Titan uzay üstü. Titan TV ne? Aa, 14 Ocak diyelim. Elletin nasıl bilmiyorum ki ya. Gönder. Başarılıyla form gönderildi. Bu da böyleymiş. Dünya ne? Yani çok güzel bir şey. Reklam burada olmasaydı iyi olurdu. Anketler.
Mükemmel olmuş. Yani güncel spor oyunları ya. Spor oyunları. Oyunlar. Yok ya, bu bunları hemen. Galeri kostümler. Geldiğimizde burada da kostümleri koymuş. Yani bu bir güzel bir beğeni kostümü gelebilir. Genellikle koymuş. Daryl var. Karakterler Cem'e benziyor. Dynamike'a bastık Emba. Dur ha. Bütün karakterler mi ne göster? Genel ne sanırım diziler. Oha, dizi mi var? Titan Flix. Aa, Titan Flix. Titan ekibi. Hemen izle. Ya biz YouTube'dan ben bunu izliyorum. Bu çocuğu aboneyim. Titan oyuncuya. Gerçekten çok güzel videoları var. Ben de şey yapacağım. Peki şu Titan oyuncunun var mı ya? Diziler. Kısa filmler varsa bir izleriz. Evet. 5 dakika olmuş. Yakında geliyor. Tamam. Bu ne? Titan Flix var. Böyle ha, günlük. Günlük geldi. Harita günlüğü bakalım ve bitirelim harita günlüğüne bak. Bugün hesaplaşmaya ne geldiyse hemen bitirelim. Bakamadık.